Sevgili seyirciler, biz birazdan anlatacağımız gerçek öyküyle aslında yurdumuzun Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yaşanan bir önemli konuyu anlatmaya çalışacağız. Bu vatan batmıyor, bölünmüyor hamdolsun. Ama birileri bunun için uğraşıyor. Ancak birileri de ki biz bu birilerini gönül erleri olarak tanımlayalım. Vatana sahip, devlet organlarımıza, ordumuza destek olacak önemli bir sivil toplum hareketine girişiyor. İşte az önce seyrettiğiniz görüntüler bu vatana sahip çıkış hareketinin sadece bir bölümüydü. Şimdi gelin sizi bundan çok da uzak olmayan yıllara götürelim ve o bölgelerimizden birinde yaşanmış acıklı bir olaya götürelim, ona şahit edelim sizi. Harun Tokak Bey'in Poşulu Amca isimli hikayesini aktaralım. Bir kış günü Van'dan Muş'a gidiyoruz. Meşakkatli yolculuk sonrasında Rahva Ovası'na ulaştığımızda hava iyiden iyiye bozuyordu. Göz gözü görmüyor. Görüş mesafesi sıfıra yakın. Öyle ki sık sık arabanın arka kapısını aralayıp şoför Mehmet Bey'e sağ yap, sol yap diye yolu tarif ediyoruz. Vakit akşama kavuşmasına rağmen yer gök bembeyaz kar. Tipi şiddetini gittikçe daha da artırıyor. Fırtına karları yerden kuvvetlice alıp göğe savuruyordu. Kar fırtınasının böylesine o zamana kadar hiç şahit olmamıştım. Muş Ovası'ndan geçerken düz alanda rayların üzerine neden tünel yaptıklarını hep merak ederdim. Artık merak etmiyorum. Düzlükte kardan dağlar oluşuyor ve rüzgar kar tepelerinden beyaz yığınları alıp alıp vadiye savuruyordu. Tipi dalları yorulmadan, usanmadan dövüyordu. Sağda solda kara saplanmış arabalar yolculuğu hepten çekilmez kılıyordu. Tek tük uçuşan kargalar da artık ortalıktan kaybolmuştu. Bu sert havada acaba sığınabilecekleri güvenli bir yer bulabilmişler midir diye geçiriyordum içimden, düşünmeden edemiyordum onları da. Sonunda kendimizi Muş'ta bir ilkokul öğretmeni olan Seyit Bey'in evine zor attığımızı hatırlıyorum sadece. 60 kilometrelik yolu tam 5 saatte kat edebilmiştik. Muş'un yolları yokuşmuş. Burada hayata tutunmak ne kadar da zormuş, işte o zaman gördük. O gün kararımızı verdik. Köylerden okumak için Muş'a gelecek çocuklara sıcak bir yuva, bir yurt hazırlamalıydık. Hayalimizin peşine düştük. İlk icraatımız şehrin merkezinde Anadolu Lisesi'nin dibinde boş bir bina bulmak oldu.
Lakin mal sahibinin istediği parayı ödeyebilmemiz de imkansızdı. Onu ikna edemedik, konuştuk konuştuk. Gece boyunca bütün iyi niyetimize rağmen binayı alamayışımız zihnimizde sorular oluşturdu. Sıkıntılarımıza cevap ertesi gün sabah geldi. Anlaşılan gece sadece bizi değil, mal sahibini de düşündürmüştü. Sabah erkenden yanımıza geldi. Binayı bize vereceğini söyledikten sonra ekledi, kirayı siz takdir edin beyim dedi. Kolları sıvadık, şevkle çalışmaya başladık. Yurdun dolaplarını yakındaki bir baraj inşaatının şantiyesinden getirdik. Bazıları bükülmüş, yıpranmış olsa da önemli değildi. Bunları bulduğumuza şükrediyorduk. Yurdun halısını da İstanbul'dan bir iş adamı göndermişti. Derme çatma da olsa eşyalarını tamamlamıştık yurdun. 60 öğrenci kapasiteli bir yurdumuz olmuştu. Tatlı tatlı konuşan ama yüreği bir yangın yeri gibi ıstırapla tüten bir müdürümüz de işin başına gelmişti. Mustafa Bey gayretli, sade, alabildiğine mütevazı biriydi. Orada çok büyük hayırlara vesile olmuştu. Müdür Bey'le yıllar sonra karşılaştığımızda o günleri yad ettik. Anlattıklarında gördük ki o küçük yurt ne büyük işler görmüş, ne büyük işler. Mehmet Ağar'ın şimdi söylediklerine geçmişten güçlü bir ışık tutuyordu dinlediklerim. Şimdi söz Müdür Bey'de. Yurt talebelerinin akınına uğramış, kayıtlar birkaç günde dolu vermişti. Geç kalan velilerin küçücük çocuklarının ellerinden tutup büyük bir üzüntüyle, ümitle geldikleri yurdun kapısından geriye döndükleri manzarayı unutmam mümkün değil. Yalvarmalar, yakarmalar boşunaydı. Bir kişilik boş yerimiz dahi kalmamıştı. Buna rağmen geriye dönen her baba oğul için tarifi imkansız acılar çekiyorduk. Sadece Hakkari'de bile her yıl okumak için binden fazla çocuğun köylerden şehre geldiğini düşünürseniz, Doğu Anadolu'da barınma açığının boyutlarını siz de tahmin edebilirsiniz. Binlerce gül yüzlü çocuk kalacak sıcak bir yuva değil, soğuk bir ev bile bulamadan, eğitim hayatına adım atamadan köylerine geri dönüyordu. Sadece gelecek hayalleri değil, ümitleri de yıkılıyordu o geri dönüşlerde. Küçücük yüreklerinde kim bilir ne büyük hayaller büyütüyorlardı. Acıydı ama şimdi kurda kuşa yem olmayan namzetti bu çocuklar. Küçük yaşlarında küsmüşlerdi en önce hayallerine, büyüklerine, yöneticilerine, belki de bütün bir hayata. Bir gün yurda poşulu bir amca geldi. Yanında da alabildiğine mahcup bir çocuk. Eski püskü kıyafeti her şeyi anlatıyordu. Babasının elinden sıkıca tutmuştu. Adam bana al oğlumu yatak da istemez müdür bey, ranza da istemez diye çok yalvardı. Çocuk başını önüne eğmiş, babasının yalvarışlarını dinliyordu.
Belli ki kalbi bir güvercin yüreği gibi pır pır atıyordu. Bir aralık gözüm ayakkabılarına ilişti. Ayakkabının deliğinden çorabı görünüyordu. Yüreğim sızladı. İçimde Rahva Ovası'nın tipilerinden daha sert fırtınalar kopmaya başladı. Onu geri göndermeye yüreğim isyan ediyordu fakat sırada bekleyen birçok insan vardı. Hangi birine nasıl bir çözüm bulabilirdim ki? Orada ağlamamak için zor tuttum kendimi. Adam da çaresizliğimi anlamış olmalı ki hiçbir şey söylemeden çocuğunun elinden tuttuğu gibi arkasını dönüp gitti. İkisi de gözden kayboluncaya kadar arkalarından baka kaldım sadece. Acizdim, çaresizdim. Aylarca unutamadım bu olayı. Kabus gibi rüyalarıma girdi. Ne zaman caddelerde çocuğuyla yürüyen bir baba görsem hala o poşulu adam ve elinde tuttuğu o ayakkabıları delik oğlu gelir aklıma. Suçlu benmişim gibi ıstırap duyar, yüreğim ezilir her defasında. Doğuda kış erken gelir. Dondurucu soğuklar başlamıştı. Bir gün odamda yatıyordum. Bir ziyaretçim olduğunu söylediler, gelsin dedim. İçeri poşulu bir amca girdi. Yüzünü gözünü sarıp sarmalamıştı. Uzun yoldan geldiği halinden belliydi. Poşusunu hafifçe sıyırdı. Müdür bey beni tanıdın mı dedi. Yok, tanımadım, tanıyamadım dedi. Ben okulların açıldığı günlerde oğlumla beraber gelmiştim buraya. Yerde de yatar, ne olur al oğlumu müdür bey demiştim ya size. Ha evet, tanıdım şimdi. Buyurun oturun amcacığım. Ben de ne zamandan beri sizi düşünüyor, sizi arıyordum. Yurtta bir kişilik yer açıldı. Çocuğumuz nerede kalıyor, nerede okuyor acaba diye sordum. Okumuyor müdür bey, okumuyor dedi. Hem ben oturmak için gelmedim. Sana bir çift sözüm var müdür bey. Bu yurda kabul etmediğin oğlumu teröristler dağa devşirdi. Ben istedim ki onun eli kalem tutsun. Sen onun kalemini kırdın, hayallerini yıktın, ümitlerini yok ettin müdür bey. O da senin, bu da benim dolaşıyor mu? Yoksa bir kör kurşuna kurban mı gitti bilmiyorum. Umurumda da değil. Çünkü ben ölmüşüm müdür bey. Eğer ahirette imansız karşıma gelirse iki elimi iki yakanda bil müdür bey. Dedi, dün döndü ve gitti. Bu sefer de arkasına bakmadım. Adeta kanım durmuştu. Dur biraz, dur hele diyecektim ama diyemedim. Dış kapıya koştum. Poşusunu yine başına dolamış, tek başına karşı caddenin kaldırımından kar ve tipi aldırmadan başını önüne eğerek koşar adımlarla yürüyordu. Gözden kayboluncaya kadar arkasından baktım, baktım, baktım sadece. Dedim ya, doğuya kış erken gelir diye.
Doğuda ve Güneydoğu'da dün Kimse Yok Mu Derneği'nin yapmış olduğu, organize etmiş olduğu bu güzelliklerin devam etmesini diliyor ve emeği geçen herkese Allah'tan ebeden razı olmasını niyaz ediyoruz. Dünyanın dört bir tarafında vatanlarından uzakta ve vatan hasretiyle, aile hasretiyle yanan herkesin de yüreklerine ve ellerine sağlık yaptıkları hizmetlerden ve yaptıkları o güzelliklerden dolayı onların da bayramlarını tebrik ediyoruz. Mahzun olmasınlar, yalnız değiller. Allah'a ısmarladık.